You can bet on every line. I'm the boy that your boy hoped that you would avoid. Don't waste your eyes on jealous guys. Fuck that noise. I know better.
Merhaba. Camdan çok ses geliyor mu size acaba? Bugün aşırı heyecanlıyım çünkü bugün tam altı yedi aydan sonra Romanya'da ilk vlog çekişim ve Romanya'daki yeni evimde ilk video çekişim. Bayağı heyecanlıyım yani ilk vloga başlayışım. Hala evimde bitirmem gereken birkaç paket bir şeyler var. Yani buraya geleli iki üç gün oldu. Üçüncü günümdeyim buraya geleli. Tam on iki tane koli açıp yerleştirdim ama son bir tane kaldı. <laughs> Bugün onu halletmem lazım. Ondan sonra alışverişe gitmem lazım. Çünkü hiç yiyecek hiçbir şey yok evde ve birkaç da eksiğim var. Onları hepsini tamamlamayı düşünüyorum. Bugün günlerden çarşamba. Bu videoda herhalde pazartesi günü yayınlanmış olur. Koliyi açmaya başlayalım. Çünkü giyinmeden, hazırlanmadan önce böyle ev işlerini bitirmek istiyorum. Ondan sonra böyle güzel bir şeyler giyerim. Henüz çok aç da değilim. Kahvaltı da yapmayacağım şimdi. Saat dokuz kırk üç zaten. Birazcık ev işi yapalım. Saatlerimiz on bir sıfır sekizi gösterirken geldiğim noktayı <laughs> hemen göstermek istiyorum. Şöyle bir dağınıklık hali. Ya burayı bitirirsem bütün ev bitmiş olacak ve bu beni bir tek motive eden şey. Ne yaptığımı da söyleyeyim. Buraya takılarımı ve makyaj malzemelerimi yerleştirdim. Maalesef böyle bir tuvalet aynası gibi bir şeyim olmadığı için odada böyle dolabın bir rafını ayırdım. Bu arada pinlerimin güzelliğini gördünüz mü? Bunlar böyle. Bunları scrubs'ıma, scrubs'larıma takmak istiyorum. Hastane kıyafetlerime takacağım. Müthiş olacaklar. Neyse buraya yerleştirdim. Bu küçük dağınıklığı toplayacağım. Çamaşırları katlayıp yatağımı da yaparsam gerçekten eve yerleşmiş oluyorum artık.
Arkadaşlar şimdi çıktım. Alışverişe gidiyoruz. Görkişleyim. <laughs> Pazar arabasıyla beraber. Bakın ne kadar güzel. Diyorum Görkem ne gerek var bu pazar arabasını taşıma bunu. Yok diyorum, ben bunsuz yapamam. Evde hiç yemek yoktu zaten, size söylemiştim. Birazcık yiyecek bir şeyler almak istiyorum. Bir de evin mutfak eşyalarında biraz eksik var. Biraz da mutfak malzemesi almam lazım. Arkadaşlar beni umarım duyabiliyorsunuzdur. Maskeli alışveriş yapmak ne kadar zor bir şey ya. Bende mi şu an fokus? Maskeli alışveriş yapmak aynı zamanda vlog çekmek çok zor olduğu için pek bir şey yapamadım. Bir troli alışveriş var zaten, artık gidince size gösteririm. Beni görebiliyor musunuz? Arkadaşlar çok bitik bir haldeyim. İlk önce ışık kötü sandım ama galiba kendi bitikliğim <laughs> olabilir. Ya bir şey itiraf etmek istiyorum. Gerçekten korona varken makyaj yapmak çok zor. Çünkü ruj sürsem de zaten maske olacak, yani bir anlamı kalmıyor. Ben zaten fondöten sürmediğim için benim makyajımın yüzde doksanı ruj. Ruj da sürmeyince sanki makyaj yapmamış gibi oluyorum. Neyse. Çok güzel şeyler aldım. Ev alışverişimi göstermeyeceğim. Ev alışveriş dediğim işte sebze, yumurta, süt falan aldım. Çünkü evde hiçbir şey yoktu. Yani bu daha ilk ev alışverişim ama böyle evimde eksik olup da ev eşyası olarak aldığım şeyleri şimdi size göstereyim hemen. Çok da heyecanlıyım. Tamamen bütçe dostu, ekonomik bir alışverişi. <laughs> Hemen göstereyim. Böylece şeyi de telafi etmiş oluyorum. Eve taşınma sürecimi çekemedim ama aldığım eşyaları çekiyorum. Zaten ev turu da gelecek. Şimdi en önemli şeylerden biri şunu aldım. Bu hani duşun altına kaymamak için koyduğunuz bir şey vardır ya. İşte bu ondan. Yani böyle pembe renkli küvetin altına koymak için o şeyden aldım bir tane. Bir tane şöyle dörtlü baharat koyma şeyi ama arkadaşlar bu çok uygun diye bunların hepsi beş liraydı, düşünün. Bu dörtlü beş liraydı. Bir tane süzgeç aldım. Bir tane mum aldım. Evde hiç mum yoktu ve mumu ne kadar sevdiğimi biliyorsunuz. Şöyle büyük, üçlü ve müthiş güzel bir rengi var. Böyle şey kokusu var. Hani temiz çamaşır kokulu mumlar olur ya, böyle temiz nevresim kokulu mumlar gibi bir şey. O tarz bir kokusu var. Temiz bir kokusu var yani. Zaten bir tane kalmıştı son.
Bir tane şunu aldım. Çok tat ojelerim için bu arada özür diliyorum ama bir tane şöyle bir şey aldım. Diş fırçamı koymak için bir şey yoktu. O yüzden bunu da koyup diş fırçamı koyacağım buna. Bir tane doğrama tahtası aldım. Benim normalde doğrama tahtam vardı ama kaybolmuş <laughs> eşyalarımdan taşınırken. O yüzden o da çok uzun bir hikaye. Onu da bir ara anlatırım size. O yüzden doğrama tahtası aldım. Bir tane şöyle bir şey aldım. Bunu şundan dolayı aldım. Benim mutfağım oldukça küçük. Ev turunda da göreceksiniz. Çok küçük olduğu için şey bile yok. Çatal bıçak çekmecesi yok. <laughs> O yüzden çatal bıçaklarımı bunun içinde muhafaza etmeye karar verdim. Böyle bir şey. Bir tane pil aldım. Hani yıkadıktan sonra tabak, çatal, bıçak koymak. He, bir tane de durun şu an gösteremiyorum ama çöp aldım. Durun göstereyim hemen. Bir çöp aldım. Şurası da şöyle açılmalı. Tuvalet için, çünkü tuvaletteki çöp açıktı. Yani kova şeklindeki çöplerden de ama tuvalette pek kullanışlı olmuyor. Ben de bu açıp kapamalılardan aldım tuvalet için. Aa, ve yüzde seksen geri dönüştürülmüş plastikten yapılmış. Bakın yüzde seksen geri dönüştürülmüş plastikten yapılmış. Gayet başarılı, gayet müthiş. Alışveriş oldu bu da. <laughs> Her neyse, karnım ağrıyor biraz. Hemen bunları yerleştireceğim. Bir de şey yerleştireceğim. Ee, ev yemek şeylerimi, işte domates, salatalık falan. Ah, şeyi aldım, göstermeyi unuttum size. Maalesef taşınırken şey de kaybolmuş. Yoga matım çıkmadı. Ama yoga matı dediğim zaten tam bir yoga matı gibi değildi. Daha çok pilates yapılabilen böyle kalın bir matım vardı benim. Yoga matım kaybolunca bu vesileyle gidip güzel bir yoga matı aldım ve çok mutluyum bunun için. Ya gerçekten kaybolunca çok üzülmüştüm. Çünkü hani evin içinde rahatlamak için ve stresimi atmak için yaptığım bir aktivite ve böyle güzel bir köşe oluşturmayı ben çok seviyorum. Yoga yapmayı, öyle bir köşem olmasını, yoga yapmak için harekete geçmeyi. Yani kendim için bir şey yapıyormuşum gibi hissediyorum ve tamamen her şeyden uzak, sosyal medyadan uzak, insanlardan uzak böyle bir alan yaratıyorum kendime bunu yaparken. Hem de vücudum için güzel bir aktivite olduğu için direkt böyle çok heyecanlanarak gidip hemen matımı aldım. Bu kadar yani, ev için bu kadar şey aldım çünkü başka bir şeye ihtiyaç yoktu. Yani onun dışındaki bütün eşyalarım, mobilyalarım var. Zaten Romanya'da evler eşyalı kiralanıyor. O yüzden genelde hiçbir zaman böyle televizyondur, dolaptır, bu tür şeylere ihtiyacınız olmaz. Çünkü her zaman evin içinde olur böyle şeyler. Bu küçük küçük şeyleri de aldığım için şu an hiç eve Bir şey almaya ihtiyacım kalmadı ve evim tamamen bitti sayılır. Yani buzluğa bu şeyler yerleştirdikten sonra her şey bitti. O yüzden ev turunu yarın çekerim diye düşünüyorum. Vlog çekmeye de yarın devam edeceğim sanırım. Böyle bir birkaç günlük vlog olsun istiyorum. Böyle izleyin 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 uzun uzun bir şey olsun istiyorum. Çünkü Instagram'da çok fazla uzun video istemişsiniz. Ve ben takipçilerimi asla kırmam. Siz de bu videoyu beğenerek, kanalıma abone olarak ve beni Instagram'dan da takip ederek beni kırmazsanız çok sevinirim. Selam. Sokakta iki tane evsiz bağırıyordu ve onları gizli gizli pencereden izliyorum. Ama aynı anda dikkat çekmemeye de çalıştığım için hemen böyle baktıklarını aşağı falan saklanıyorum. Neyse, gereksiz bir bilgi. Gözüm çok mu yansıma yapıyor ya? Bugün lensizim. Arkadaşlar bugün hem lensizim hem keyifsizim. <laughs> Sabah Almanca dersine girdim saat dokuzda. O yüzden gerçi karnım ağrıyordu bugün, bayağı erken uyandım. Böyle altı gibi falan kalktım. Almanca dersine girdim saat dokuzda. Dersten çıktım, kahvaltımı yaptım. Ondan sonra direkt koltuğa uzanıp dizi izledim. Çünkü karnım ağrıyordu, hafif halsiz hissettim. Böyle dinlenmek istedim. Daha sonra ev sahibim geldi. Ev sahibimle çok anlaşamıyoruz. Çünkü ev sahibim Roman ve hiç İngilizcesi yok. Benimle şöyle böyle bir <laughs> Romence var. Anlaşmaya çalışıyoruz böyle değişik bir şekilde. Bir şey dedi, çok anlamadım. Ben de bir şey dedim, o da çok anlamadı falan. Neyse o da gitti. Ona kolonya getirdim arkadaşlar. Şey olarak, hediye olarak, hani kültürümüzü güzel şey yapıyorum burada. Kolonya, hani koronavirüs kolonya falan. Neyse çok boş konuşuyorum şu an ama video çekmeyi çok istiyorum ama enerjim yoktu. Şu anda kalktım. Vloga devam ediyoruz. Yani sadece yatmış. Aslında yapmam gereken çok şey var. Dün tavuk almıştım, kıyma almıştım birazcık eve. Onları ayırıp difrize kaldırmam lazım. Yani dondurucu kısmına koymam lazım. Ama böyle ben her zaman yemeklik yemeklik böyle kesip ayırıp koyuyorum. O yüzden yapamamıştım dün. Yani direkt böyle aldığım gibi pakette koymuyorum da önce onları yıkıyorum. Sonra küçük küçük dilimliyorum. Mesela tavuk göğsüyse veya böyle yemeklik yemeklik ayırıp öyle koyuyorum. Onu yapmam lazım. Onu yaptıktan sonra Almanca çalışmam lazım. Çünkü bu taşınma süreci boyunca hiç çalışamadım ve hiç üstüne düşemedim. Bugün derse girdim ama önceki konuları hiç tekrar etmeden girdim. E böyle de bir manası olmuyor. Neyse onu yapmam lazım. Bir de video çekmek istiyorum. Yabancı dille ilgili video çok istediniz. Onunla ilgili bir video çekmek istiyorum. Yani kendimi aktif tutarsam sanırım daha iyi hissedeceğim normal olarak. İşte biraz da üşengeçlik var. Yani tüm gün yatıp dizi izlemeyi de tercih edebilirim <laughs> ama etmeyeceğim.
Yoga yapmak istiyorum bugün ya, aylardır yoga da yapmadım. Çok istiyorum. Saçım başım da dağınık. İki gündür çok fena bir halde karşılıyorum sizi ama neyse, halledeceğiz bunların hepsini. Yavaş yavaş okulum da açılıyor pazartesi günü. Ona da hazırlanmak lazım. Hey. Ha. Evet. Dünden kalan yemeğimi ısıtıyorum şu an. Bir tane haşlanmış brokolim ve iki tane kanadım var. Onları yerken de buraya hazırlıyorum. Almanca çalışacağım. Ajandamı, programımı yazmak istiyorum. Video çekeceğim için birazcık hazırlık yapmak istiyorum. Yarın herhalde çekim yaparım. Onun dışında yaptığım şeyi göstereyim. Difrize her şeyi sıraladım. Bakın şöyle kıymalarım, tavuklarım, etimi falan tek tek ayırdım. Böyle tek tek sardım yemeklik yemeklik. Of, kameramın pili bitiyor ya. Şu anda Almanca çalışmaya başladım. Ödevim olan egzersizleri yaparak başlıyorum önce çalışmaya. Aynı anda internetten açıp bilmediğim kelimelerin telaffuzlarını öğreniyorum veya unuttuğum kelimelerin nasıl okunduğuna bakıyorum. Yani hem yazılı pratik yapıyorum ama aynı zamanda etkinlikteki cümleleri de okumaya çalışıyorum. Merhaba ya da günaydın mı demeliyim. Sabah uyanıp parka gittim birazcık. Kahvaltıyı orada yaptık. Kahve aldık. Sandviç hazırladık. Böyle banklarda oturduk. Zaten şu an korona var ama herkes böyle birbiriyle mesafeli bir şekilde yürüyor ve böyle Köstence'de çok büyük bir park var. Böyle yani kimse böyle dip dibe değil. Biz de oraya gittik. Şimdi eve geldim ben. Evde yapmam gereken çok şey var bugün. Yani evin genel temizliği var. Yemek yapmam lazım. Bir de ders çalışmam lazım. Onları yapmaya başlayalım. Bir yapılacaklar listesi oluşturdum ve listem <laughs> aşırı uzun. Bu patateslik düzenle şu şöyle bir şey buldum evde. Bunu temizlemek istiyorum. Hani silmek istiyorum. Ondan sonra bu sarımsak, patates falan onların hepsini buraya yerleştiririm. Daha sonra toz almam lazım, yemek yapmam lazım, yer silmem lazım falan filan ve bu vlogu editlemem lazım pazartesi günü paylaşabilmek için. Böyle bir listem var. Yaptıkça işaretleyeceğim. Onun dışında da şeye başlamak istiyorum. Neydi o dizi? Suskunlar Apartmanı mı?
Bir şey apartmanı, Ezgi Mola'nın oynadığı böyle obsesyonu olan, aşırı temizlik takıntısı olan bir abla kardeşle ilgili mi? Öyle bir şey mi? Öyle bir şeyler gördüm Instagram'da, çok ilgimi çekti. Ona birazcık bakmak istiyorum, merak ettim. Değişik bir konu aslında. Ama önce bunların hepsini bitirmem lazım. Bunları bitirmeden oturmayacağıma <laughs> kendime söz verdim. Bu arada bunları yaparken de annemi ararım. Birazcık annemle konuşurum telefonda. Elektrikli süpürgeyle işim bitti. Ama şahsen kendim kullanmayı çok sevmediğimden o esnada video çekmedim. Ay, yoruldum. Evet, şu anda yapmam gereken şu bir kova <laughs> çamaşırı buraya asmak. Bunu da tam açarsam. Bakın hava bugün çok güzel. Hafif rüzgar var ama böyle yirmi yirmi iki derece gibi. Zaten parkta yürürken de aşırı böyle tatlıydı. Yani ne terliyorsunuz ne üşüyorsunuz. Bu da mahallem. Bakın tam şurada siz göremiyorsunuz ama böyle aşağıda banklar var. Romenlerin her böyle apartmanın altında şeyler olur. Hani bizim parklarda olan banklardan olur. Ve orada insanlar, liseliler, yaşlılar ya güneşlenmeye otururlar ya birbirleriyle sohbet etmek için buluşup otururlar. Benim eski evimin altındaki banklar da oraya lise yakın olduğu için hep liseli öğrenciler buluşup böyle oturup sohbet ederlerdi. Hatta bazen ben de Malina ve Bade ile beraber böyle kahvemizi evde yapardık ama apartmanın önündeki banka inip orada içerdik. Yani böyle bir gelenekleri var. Şimdi bu seneki evimin altında da böyle her gün öğlene doğru bir grup yaşlı toplanıyor ve sohbet ediyorlar. Tabii çok anlamıyorum ne dediklerini ama tam mutfak penceremin altında toplandıkları için her gün kendilerini duyuyorum. Böyle beş altı tane yaşlı düşünün. Böyle evcil hayvanlarını alıyorlar. Gelip apartmanın altında buluşup sohbet ediyorlar. Aslında bence çok tatlı bir olay. Bakın bakın oturmaya geldiler şu anda. Teyze taburesiyle geldi. Evet, sizi bıraktığım arada çok şey yaptım. Yerleri sildim, süpürdüm. O yüzden halı masanın üstünde. Şöyle göstereyim. Tam iki, üç, beş tane tik atmışım. Her şey çok iyi gidiyor arkadaşlar. Taze fasulye pişmek üzere. Bir tane pilav yapacağım şimdi yani ama çok küçük yani. Baya böyle bir porsiyon, iki porsiyon falan yaparım. Yemek pişirmeyi de işaretledim. Yemeği yemeden herhalde duş alırım. Yemeği yerken diziyi izlerim. Şu güzel görüntüye bakar mısınız? Işık koydum yatağımın başlığına ve bence çok şeker oldular. Islak köpek yavrusuna benziyorum, yemin ederim. Yıkandım. Yeni çıktım gördüğünüz gibi. Saçlarım sırılsıklam henüz. Ama artık vlogu kapatmaya karar <laughs> verdim. Yemeğimi yanıma aldım. Taze fasulye ve pilav yaptım.
Bir de Capri-Sun aldım yanına. En sevdiğim safari. Ee, dizimi açacağım şimdi. Dizi izleyip yemek istiyorum. Benimle üç günlük bir serüvene katıldınız. Hem ders çalıştığım hem evimi toparladığım bir serüvendi. Ama evim artık tamamen bitti ve evimden çok memnunum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sizi çok kocaman seviyorum ve çok kocaman öpüyorum.